İkinci sorumuza bakalım. A B C dik üçgeni verilmiş. A B dokuz, A C sekiz, A E ise X verilmiş. A B C üçgeni diyor C D ve A E doğru parçalarıyla eşit alanlı üç bölgeye üç üçgene ayrılmıştır. Buna göre X kaçtır demiş. Alanlarımız eşit. Alanları S S S diyelim. Burası S, burası D, burası D S. O zaman taban uzunlukları alanlarla doğru orantılı olacak. Buradan buraya dokuz olduğu için buraya iki S var. iki S'e iki birim yani altı düşecek. bir S'e ise üç düşecek. Yani tabanı parçaladık. altı ve üç oldu. Dolayısıyla altı, sekiz, on üçgeni oldu buradaki uzunluklarımız. altı, sekiz, on üçgeni. Dolayısıyla tamamı on oldu. Buradan tamamı on. Tamamı on ise burası beş. Burası da beş oldu. Neden? S S olduğu için parçalar eşit. Parçalar eşit olduğu için bir de muhteşem üçlü var. Burada parçalar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit olduğu için burası S, burası S. onu iki parçaya böldük. Burası on. Burası sekiz, burası altı. onu iki parçaya böldük. beş, beş diyeyim. Muhteşem üçlüden dolayı bu üç parça birbirine eşit. Dolayısıyla x'imiz de buradan ne çıkacak? beş santimetre çıkacak. Ya da beş birim. Muhteşem üçlüyü hatırlayalım. Bir tane dik üçgenimiz var. Kenar ortayımız var. Kenar ortay var ise üçüncü olarak e, kenar ortayın parçası da üçü de birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. Bunun ismi muhteşem üçlü. Bu üç parça eşit ve bir de doksan var. Bunlardan dört tanesi durum var. dört tane, üç tane kenarı, bir tane açı. üç tanesi varsa dördüncü, dördüncü olarak dördüncüsü mutlaka var. O yüzden cevabımız x'imiz beş olacak. A seçeneği olacak.